Uyanıkça bir hamle yapmış Nihal. İçeriden çıkabilmenin en önemli nedenlerinden bir tanesi sağlık meselesi. Yemeden içmeden kesmiş kendisini. Kilo kaybedince de sağlığından dem vurarak bir sağlık raporuyla bırakmışlar. Normal şartlarda tedavisi yapılması gereken, yatıp dinlenmesi gereken, eski sağlığına kavuşması gereken kadın kameraları da peşine taktı maşallah. Çarşı pazar geziyor. Demek ki benden iyi yani sağlık durumu maşallahı var.
Nihal Candan anoreksiya nedeniyle tahliye edildi. Bu süreç nasıl ilerler sizce?
Efendim açıklamaya geçmeden önce sizlerden ricam Haberet YouTube sayfasına önce giriyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Ardından izlediğiniz videoları beğeniyorsunuz. Hatta yorum yapıyorsunuz. Oradan haberleşiyoruz birbirimizle. Haberet YouTube sayfasına abone olacaksınız ve bizi beğeneceksiniz. Hepsi bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ya zaten bırakılacaklardı. Ben bırakılacaklar dedim ilk mahkemede bunları daha fazla içeride tutmayacaklardı. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalacaklardı. Fakat uyanıkça bir hamle yapmış Nihal. İçeriden çıkabilmenin en önemli nedenlerinden bir tanesi sağlık meselesi. Yemeden içmeden kesmiş kendisini. Aşırı derecede kilo kaybedince de sağlığından dem vurarak bir sağlık raporuyla bırakmışlar. Normal şartlarda tedavisi yapılması gereken, yatıp dinlenmesi gereken, eski sağlığına kavuşması gereken kadın kameraları da peşine taktı maşallah. Çarşı pazar geziyor. Demek ki benden iyi yani sağlık durumu maşallahı var. İyi olsun zaten, kötü olsun istemiyoruz. Ama ve lakin bu yolu kendisine kim tavsiye ettiyse, kim gösterdiyse bu yolu, ben Bahar'dan beklerdim böyle bir hareketi. Nihal gerçekleştirmiş. Nihal bir gün bir A Haber'de, bir gün B Haber'de, bir gün C Haber'de, bir gün bakıyorum Nişantaşı'nda, bir gün bakıyorum Etiler'de. Maşallah çıktığından beri fellik fellik geziyor. Anneleri kaybetmişti şöhretini. O başladı kanallara açıklamalar yapmaya, röportajlar yapmaya. Hiçbirimiz istemiyoruz kızlarımız, çocuklarımız kötü yolların içinde olsunlar, kötü arkadaşlar edinsinler, başları derde girsin. Ama bu çocuklar için hani Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi durumu var ya, gerçekten de öyleydi. Bir gün başlarına bir şey gelecekti. Yaşadıkları hayat, tercih ettikleri hayat, o hayatın içinde edindikleri dostlar, kazandıkları paralar bu çocukların başına zaten bir şey geleceğinin habercisiydi. Ve bir gün geldi, edindikleri dostlar, tanıdıkları insanlar ya da sevgili yaptıkları adamlar nedeniyle kızlar kendilerini cezaevinde buldular. Hatta Sanıyorum Bahar'ın da böyle ciyak ciyak bağırmaları. Asıl suçlular dışarıda diye. O asıl suçlulardan kastı ne mesela ifadesinde verdi mi acaba o asıl suçluları? Yani ne biliyor, suçtan kastı ne? Ki kimleri işaret etti mesela? Nelerden haberi var? Hangi bağlantıları biliyor ki onların suçlu olduğunu bilerek asıl suçlular dışarıda diye altını çizdi bunların. Bunlar gerçekten merak edilesi sorular. Henüz de cevaplanmış değiller. Dediğim gibi çok uzun sürmeyecekti. Yani çıktıkları ilk mahkemede ya da işte bir süre sonrakinde tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılacaklardı. Nihal birazcık erken davrandı bu konuyla ilgili. Ama Nihal'in geriye dönmeyeceği konusunda bir şey yok, garanti yok. Çünkü sağlık meselesi maşallah turp gibi.
Haberet kulis bilgisi vereceğim size. Nihal Candan daha hapse girmeden önce biriyle evlenmişti ve bu gizlice görüntüleri ortaya çıkmıştı. Nihal Candan hapisteyken bu kişinin Nihal Candan'ı başka kadınlarla aldattığı bilgisine ulaştık. Sizce bunun doğruluk payı var mıdır? Ne düşünüyorsunuz?
Yani bir dedikodudan ibaret bu. Doğruluk payı için ancak ya bu aldatma meselesi bir kafede, kafeler ya da kulüpte gerçekleşiyorsa fotoğrafa ihtiyacımız var, görüntüye ihtiyacımız var. Değilse aksi takdirde sadece dedikodu olmaktan ileriye gitmez. Ayrıyeten de ben hani bir magazin figürü olarak baktığımda Nihal'i ve Bahar'ı çok ciddiye almıyorum. Yani bu kadar çok gündemimizde olmamalılar. O kadar çok suçtan içeride yatan insan var. Kimileri gerçekten kaderin kendisine oynadığı oyundan dolayı içeride, namus meselesinden içeride, bir kazadan dolayı içeride. Bu kadar insan varken Nihal ve Bahar'ın erkek arkadaşları vasıtasıyla bulaştıkları işlerden dolayı içeride olmaları ve her gün de gündemimizde olmaları açıkçası bana çok ciddiyetli bir iş olarak gelmiyor. Niye konuşuyoruz bu insanları? Bunların topluma katma değeri nedir? Millete ne faydaları olmuş? İnsanlar bunların nelerinden bugüne kadar faydalanmışlar da Nihal ve Bahar ikilisi Türk halkının gündeminde, medyanın gündeminde, bunların hepsini sorgulamak lazım. Sadece popüler kimlikli insanlar işte girdikleri programlardan ya da işte ne bileyim filmlerden, tiyatrodan veya işte katıldıkları realiteden dolayı bir toplum önemi oluşturuyorlar kendilerine göre. Biz de bu insanları bir süre sonra irdelemeye başlıyoruz. Gittikleri felaketli yolu görüyoruz, konuşuyoruz üstüne falan. Ama onlar bir hayat tercih ediyorlar. Tercih ettikleri hayatın sonu uçuruma gidiyor. Biz de düştükleri zaman bile bile diyoruz ki aa düştüler. Biz biliyorduk zaten düşeceklerini ama zamanında söylediğimizde bizi ciddiye almıyorlardı. Annesi de öyle. Benim katıldığım programa canlı yayına bağlandığı gün yüzüne açık açık bu çocukların başına bir gün bir şey gelirse En büyük müsebbibi sizsiniz, siz bir eğitimcisiniz ama çocuklarınıza gerekli özeni ve anneliği göstermiyorsunuz dediğimde feryadı figan etmişti telefonda, televizyonda bağlandığı programda. Sonrasında da hep beraber gördük işte. Bir tanesi değil, ikisi birden felakete sürüklendiler. O yüzden yine söylüyorum, şahsım adına bugün konuşma sebebim gündemdeler bundan dolayı ama hala sorguluyorum. Ya nedir Türk toplumuna bu insanların faydaları? Katıldıkları bir moda programında sergiledikleri o çocuk zekasındaki davranışları dolayısıyla halkta oluşan bir sempati, sonrasında da felakete uzanan bir hayat. Hepsi bu kadar.
Nihal Candan'ın tahliyesi sonrası sosyal medyada bayağı tepki alındı Nihal Candan'a karşı. Diyorlar ki insanlar, hapiste o kadar hasta insan var, kanserli insanlar var. Onlar tahliye edilmiyor ama bir kadın bir oyun yapıyor ve tahliye ediliyor.
Şimdi bunun bir oyun olup olmadığını bilmiyoruz. Biz sağlık kurulu değiliz. Tetkiklerini biz yapmadık. Cezaevinde yatan ve gerçekten sağlık problemleri olan insanlarla ilgili de bilmiyoruz. Çünkü onları hastanelere gönderiyorlar. Oralarda bunlarla ilgili sağlık raporu oluşuyor. Durumun şu olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Cezaevi şartları altında bakımı mümkün değildir. Nihal'in hastalığı da böyle bir hastalık. Sonuçta ölümle sonuçlanan bir hastalık gerçekten. Manken hastalığı diye bilinir. Böyle biz hemen şey yaparız ya, sosyete hastalığı, manken hastalığı falan, yememe hastalığı ilgili. Ama dediğim gibi bu çıktı ve kurtuldu anlamına da gelmiyor. Yani sağlık kurulları hastaların bulundukları ortamlarda bakılıp bakılamayacakları, o ortamın onlar adına sağlıklı olup olmayacağı konusunda bir görüş bildirir, bir rapor bildirir. Sonrasında da buna göre Adalet Bakanlığı bununla ilgili bir karar verir. Mahkemeler buna göre bir sonuca giderler. Demek ki Nihal'in durumu doktor raporlarına göre cezaevi şartları altında bakımı mümkün olmayandı. Ama ve lakin işte aklımıza soru işaretleri görüyoruz şimdi dışarıda işte. Yani yiyor, içiyor, geziyor, dolaşıyor, bir söylüyor, beş gülüyor, etileri Nişantaşı'nın altın üstüne getiriyor. Burada akıllarımıza soru işareti geliyor. Diyoruz ki hani yani?
Ben açıkçası ilk haber geldiği zaman açıkçası hani vefat edecek diye düşünüyordum. Çok kötü bir halde bekliyordum. Kuaföre gitmiş, gayet yiyor, içiyor, arkadaşlarıyla dolaşıyor. Yani çok değişik geldi.
Şimdi bu biliyorsun cezaevlerinde örgüt üyeleri, yani siyasi suçlular arasında ölüm orucu diye adlandırılan, hiçbir şey yemedikleri, içinde bulundukları durumu protesto ettikleri bir süreç başlar.
Hı hı.
Bu sürecin sonunda işte sağlıkları bozulur ve hemen acil hastanelere kaldırılır, müdahale edilmeye başlanır. İşte Serumla beslerler sağlığı yerine gelsin diye. Bu hanımefendiyle ilgili de açıkçası hani ben de çıktığında apar topar hastanelere kaldırılacak. Hani orada bir tedavi sürecinden geçecek. Öyle bir dönemi atlatacak bu kız. Bir deri bir kemik kaldı. Hani mide yapışma seviyesinde bir süre sonra çünkü bilinç kapalılığı başlar. Bilinç devre dışı kalır. Öyle bir şey bekledim. Seninle aynı görüşteyim. Açıkçası şu anda seyrettiğim, dediğim gibi işte akşam bakıyorum haber kanallarında hepsine ayrı ayrı pozlar veriyor, röportajlar veriyor. Sonra görüntüler var. Gene geçenlerde böyle bir sedyede çekmişler. Bayılıyorum, düşüyorum falan diye böyle bir görüntüler. Oyunculuğu da kötü, kötü oynuyor çünkü. Bu tip görüntüler var. Ama dediğim gibi biz işin yargı makamı ya da işte sağlık kurulu değiliz. Biz gördüğümüz tablonun üzerinden yürüyerek değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Eğer sağlıkçılar, hastanedekiler, raporu veren doktor gerçekten sağlığıyla ilgili ciddi bulgular elde etmeseydi, iyi niyetle söylüyorum bunu, bu raporu vermezdi. Doğal olarak bu rapor karşılığında cezaevi şartlarının bu hanımefendi için yaşanır bir durum olmadığından kaynaklı bir durum doğurduğu ortadaki serbest bıraktılar. Ama ve lakin dışarıya çıktığından bu yana da bir insan bir gülüp beş attırıp zıplıyorsa orada da açıkçası aklımıza deli sorular geliyor.
Şunu sormak istiyorum size. Sizce bir üst akıl mı var Nihal Candan'a bu aklı veren? Hani yemek yeme, zayıfla.
Olabilir ya, birileri yönlendirmiş olabilir. Yani böyle yaparsan bak böyle bir şey olabilir diye. O da açıkçası dediğim gibi bu birazcık da şans meselesi, öyle şeye gelecek, oyuna gelecek bir iş değil. Gerçekten sağlığından da olabilirdi. Başka bir sonuçla da karşılaşabilirdik. Onun için hani illa böyle bir şey olmuştur demiyorum ama hani şeytanın avukatlığını yapmakta da fayda da var. Bu bir yol, bunu daha önce denemiş olan insanlar var. Onun için de kim dediyse veya gerçekten böyle bir şey dendiyse Nihal de bunu uygulayarak bugün istediğini elde etti. Ama yarın mahkeme kararı ne çıkar, sonuç ne olur? Bunu da göreceğiz biliyorsun. Çünkü pandemi döneminde de sağlık meselesinden dolayı bazı cezaevlerinden mahkumlar serbest bırakıldılar. Ama pandemi süreci bittikten sonra tekrardan geriye dönerek cezalarını tamamlamak üzere cezaevlerine teslim oldular. Bu hanımefendi için de yarın öbür gün, 2 ay sonra, 1 ay sonra sen turp gibisin maşallah kızım, biz seni dün akşam Nişantaşı'nda evvelsi günde Bebek'te gördük, gel bakalım buraya diyebilirler mi? Diyebilirler.
Peki kaçar mı böyle bir durumda?
Sanmıyorum ya, yurt dışı çıkı yasağı var herhalde, bir yere çıkamaz, kaçamaz.
Peki Bahar Candan, şimdi ablası böyle bir yol izledi ve tahliye oldu. O da dener mi? Çünkü biraz değişik bir insan ya.
Bu saatten sonra denerse de denediğiyle kalır. Deney elinde patlar. Bir tanesi denedi çünkü. Ardına biri daha denerse herhalde bundan sonrasını yemezler diye düşünüyorum.
Bir de son olarak Nihal Candan ben sosyal medya kullanmayacağım diyor. Hani hiçbir şekilde sosyal medyaya girmeyeceğim diyor. Bunun sebebi nedir yani?
Vallahi sosyal medya açısından doğru bir karar. Yani sosyal medya açısından. <laughs> Nihal açısından bilmiyorum da. Yani bence kullanmasınlar. Çünkü herkes sosyal medya kullandığı için bu rezilliklerinden haberimiz var. Bu rezilliklerden bilgi sahibiyiz. O rezilliklere özenen insanlar var. Onların o rezil hayatını beğenen insanlar var. O yüzden doğru karar vermiş bence. Gerçekten kullanmasınlar.
Umut Candan benim Bahar tıp okuyacak diyor. Nihal çok farklı bir hayat sürecek diyor. Ama Umut Candan da sürekli kendisiyle çelişiyor aslında. Yani bunlar nasıl bir aile ben çözemedim açıkçası.
Ya vallahi bunu kimse çözemedi dedim ya işte hanımefendiyle benim teşviki mesaim yayına bağlandığı zamandı. Altını çize çize hanımefendi konuştuğumuz insanlar sizin evlatlarınız ama sizin şu anda anlattıklarınız, içinde bulunduğunuz durum ve sizin tavrınız hiç de öyle görünmüyor. Yarın öbür gün bu çocuklarınız için gözyaşı dökebilirsiniz. Yapmanız gereken bugün onların yaptıklarının arkasında durup alkışlamak değil, o çocukların yaptığının kötü olduğunu onlara anlatmaktı diye defaten söyledik. O gün birbirimizi yemiştik televizyonda. Sonuçta geldiğimiz noktada iki kızlı birden cezaevinde. Eğer gerçekten bugün aklını başına tutun ki hanımefendi bir eğitimci, eğer gerçekten dank ettilerse kafalarına bu işler, çocukların yarım kalan eğitimleri devam edebilir. Sonuçta koca bireyler hayata daha başka devam edecekler, evlenecekler, anne olacaklar, bir aile hayatları olacak. Zararın neresinden dönersen kârdırı artık bir anne olarak o çocukların hayatına sokmak zorunda.
Ya Umut Candan'ı aslında biraz daha ele almak istiyorum. Benim babam da eğitimci ama hiç Umut Candan'ın hareketlerini yapmıyor. Umut Candan'ın ben eğitimci olmasına çok şaşırıyorum.
Ya
Çünkü hareketleri, söylemleri garip.
buna bir şey diyemeyiz ya. Bu birazcık şey alakalı, insan karakteriyle alakalı. Yani mesleki olarak değerlendirmeyelim. Hani biz buradan atıyoruz tutuyoruz ama gazetecilerin arasında kötü insanlar yok mu? Mutlaka var. Bundan dolayı da koskoca bir mesleği bu konuda karalayamayız. Her mesleğin içinde insan varsa insanın mayası çamur. O yüzden çirkefleşiyor, çamurlaşıyor ya da yanlış iş yapıyor olması çok normal. Meslekleri karalamayalım. İnsan varsa hata vardır mutlaka.
Çok teşekkür ediyoruz Tayyar Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İşte geldim buradayım. Efendim bundan sonra haftalık, günlük ya da saatlik yorumlar. Ne zaman neyi merak ediyorsanız magazin dünyasına ilişkin dedikodular, yorumlar, haberler, ilk defa sizin duyacağınız geçmişe ilişkin bilgiler, bugünün gerçekleri, hepsi ve daha fazlası 41 yıllık tecrübeyle sizle beraber olacak. Yap dediniz, yapıyorum. Bundan sonra buradayım. Siz de burada olun. Kanala abone olun, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın.